Ölçme ve değerlendirme. Müziği neden severiz? Müzik eski çağlardan beri insanların duygularını anlatmak için kullandığı bir araç. İnsanlar müziği her dönemde çok sevmişler. Kanada'daki bir grup bilim insanının geçtiğimiz yıllarda yaptığı bir araştırma, müziği neden sevdiğimize ilişkin bilgiler ortaya koyuyor. Araştırmayı yapan bilim insanları sevdiğimiz bir şarkıyı dinlemenin tıpkı sevdiğimiz bir yemeği yediğimizde olduğu gibi bize zevk verdiğini söylüyor. Çünkü aslında bir şarkıyı ve bir yemeği sevmemizin biyolojik nedeni dopamin adı verilen bir kimyasal madde. Gelin dopaminin müzikten hoşlanmamızla ne ilişkisi olduğunu birlikte öğrenelim. Beynimizde çok sayıda sinir hücresi bulunur. Bu hücreler arasında sürekli olarak bir iletişim vardır. Bu iletişim hem elektriksel hem de kimyasal yollarla gerçekleşir. İletişimin kimyasal olarak gerçekleşmesinde birçok madde rol oynar. Bu maddelerden biri dopamindir. Dopamin beynimizde belirli bölgelerden salgılanır. Sevdiğimiz bir yemeği yediğimiz sırada beynin bu bölgelerinde dopamin salgılanması artar. Beynimizde dopamin arttığında kendimizi ödüllendirilmiş gibi hissederiz. Bu ödüllendirme sistemini kontrol eden bölüm beynimizin merkezinde bulunur. Gelelim bilim insanlarının müzik dinlemenin de beynimizdeki ödüllendirme sistemini harekete geçirdiğini ortaya çıkardıkları araştırmaya. Bilim insanları bu araştırma kapsamında bir deney yapmış. Bu deneyde denekler en sevdikleri şarkıları dinledikleri sırada beyinlerindeki etkinlikler görüntülenmiş. Bu görüntüleri inceleyen araştırmacılar müzik dinlerken deneklerin beyinlerindeki ödüllendirme sistemini kontrol eden bölgede dopamin miktarında önemli bir artış olduğunu gözlemlemişler. Böylece sevdikleri şarkıları dinlemenin deneklerin beyinlerindeki ödüllendirme sistemini harekete geçirdiği sonucuna varmışlar. İşte bu sonuçlar biz insanların müziği neden bu kadar çok sevdiğimizi açıklıyor. Banu Binbaşaran Tüysüzoğlu, Bilim Çocuk Dergisi. A. Aşağıdaki soruları Müziği Neden Severiz adlı metne göre cevaplayınız. 1. İnsanlar müziği neden kullanmaktadır? İnsanlar müziği duygularını anlatmak için kullanmaktadır. İkinci soru. Araştırma sonucuna göre insanlar müziği neden çok sevmektedir? Müzik dinlerken deneklerin beyinlerindeki ödüllendirme sistemini kontrol eden bölgede dopamin miktarında önemli bir artış olduğu gözlemlenmiştir. Böylece sevdikleri şarkıları dinlemenin deneklerin beyinlerindeki ödüllendirme sistemini harekete geçirdiği sonucuna varmışlardır. Üçüncü soru. Metinden açıklayıcı anlatım örneği bularak örneğimizi noktalı alana yazınız. Dopamin beynimizde belirli bölgelerden salgılanır. Sevdiğimiz bir yemeği yediğimiz sırada beynin bu bölgelerinde dopamin salgılanması artar.
Beynimizde dopamin arttığında kendimizi ödüllendirilmiş gibi hissederiz. B. Aşağıdaki metinleri harf ile verilen anlatım biçimleriyle eşleştirerek harfleri yay ayraçların içine yazınız. 1. Çoğu edebiyatçı serbest şiiri büyük bir meziyet olarak görür. Hatta serbest şiire verdikleri değer, kafiyeli, redifli şiire verdikleri değerden daha üstündür. Halbuki şiir dediğin kafiye ile yazılır. Vezinsiz, kafiyesiz yazılan şiirin tadı tuzu olmaz. Evet, bu tartışmacı bir anlatımdır. Dolayısıyla buraya C yazalım. 2. Kartal yuvasının kenarına kondu. Düşünmeye başladı. Zavallı yavrular ise açlıktan ağlamaya başladılar. Kartal çok yorgundu. Yeniden denize uçup balık tutarak geri gelecek gücü yoktu. Bu öyküleyici bir anlatımdır. Dolayısıyla buraya Ç yazalım. 3. Bu ihtiyar gibi bel vermiş bir çatı, çatıda yüzü koyun dizilmiş kiremitler ve baykuş gibi tünemiş bir baca, duvarları parça parça tenekelerle kaplanmış kondunun duvarın iki başında iki pencere, pencerelerde yağ tenekelerinde açılmış allı morlu çiçekler. Evet, bu betimleyici bir anlatımdır. Buraya B yazalım. 4. Uzun hikayenin yazarı Mustafa Kutlu'dan yeni kitap Rüzgarlı Pazar. Mustafa Kutlu bu kitabında yoksulluğu, sevgiyi, dayanışmayı ve merhameti anlatmış. Bu da açıklayıcı anlatım örneği. Buraya A yazalım. C. Aşağıda verilen cümlelerden örnekleme ilişkisi olanlara tik, olmayanlara çarpı işareti koyunuz. 1. Sağlıklı beslenmek için elma, muz, portakal, mandalina gibi meyveleri sık sık tüketmeliyiz. Bu cümlede örnekleme ilişkisi vardır. Tik koyalım. 2. Romanlar da hikayeler gibi bir solukta okunabilir. Bu cümlede örnekleme ilişkisi yoktur. Buraya çarpı koyalım. 3. Tarihimizde Alparslan, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman gibi nice kahramanlar vardır. Bu cümlede de örnekleme ilişkisi olduğu için buraya tik koyalım. 4. Sınava girerken kalem, silgi, açacak gibi gereçleri yanınıza almayı unutmayınız. Bu cümlede de örnekleme ilişkisi vardır. Tik işareti koyalım. 5. Hep birlikte tahtadan yuvarlak bir yer sofrasına oturduk. Bu cümlede örnekleme ilişkisi yoktur. Çarpı koyalım. 6. Lisenin son sınıfından bu yana tam 21 yıl geçmiş. Burada da örnekleme ilişkisi yok. Çarpı işareti koyalım. 7. Edebiyatımızda Faruk Nafız Çamlıbel, Ömer Bedrettin Uşaklı, Kemalettin Kamu gibi şairler Anadolu temasını sıklıkla işlemişlerdir. Bu cümlede örnekleme ilişkisi vardır. Tik işareti koyalım.
8. Hayat uyku ile uyanıklık arasında dans eder. Bu cümlede örnekleme ilişkisi yoktur. Buraya çarpı işareti koyalım. Ç. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 1. Aşağıdakilerden hangisi hikaye edici anlatım türlerinden değildir? A. Fable, B. Hikaye, C. Masal, D. Şiir. Şiir, hikaye edici anlatım türlerinden değildir. Doğru cevap D şıkkıdır. 2. Sabah 6'da evden çıktım. Bomboş sokakları dolaştım durdum. Başımda bir uğultu, tuhaf da bir heyecan. Rıhtımda yürüdüm. Bu parçanın anlatım türü aşağıdakilerden hangisidir? A. Anı, B. Biyografi, C. Günlük, D. Haber metni. Parçanın anlatım türü günlüktür. Doğru cevap C şıkkıdır. 3. Aydın, çevresini, toplumunu bilimsel yolda ışıklandıran, uyaran, yönlendiren kişidir. Taşıdığı dünya görüşünü bilimsellik içinde anlatır. Bu dünya görüşünü ve bilimselliği tutum ve davranışlarına yansıtan özetle aydın, tavrıyla tutarlı olan ve olması gereken bir kimliktir. Metinde altı çizgili sözcüğün yerine aşağıda verilen bağlantı ve geçiş ifadelerinden hangisi getirilebilir? A. İlk olarak, B. Kısaca, C. Oysaki, D. Özellikle. Altı çizgili kelimenin yerine kısaca getirilebilir. Doğru cevap B şıkkıdır. 4. Aşağıdakilerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır? A şıkkı. Bu gürültüde bile uyuyanların hepsi uyanmaz. B şıkkı. Onları sevmek ve onlara hak ettiklerini vermek için çabalıyordu. C şıkkı. Ardında bıraktıklarını hiç düşünmüyordu. D şıkkı. Yaşamda olan her şeyden şiire varılabilir. Evet. A şıkkındaki cümlede anlatım bozukluğu var. Bu gürültüde bile uyuyanların hiçbiri uyanmaz olacaktı. Doğru cevap A şıkkıdır. 5. soru. Aşağıdakilerden hangisinde anlatım bozukluğu yoktur? A şıkkı. Senin sözünü dinlemek dersten kalmamı sağladı. Evet. Bu dersten kalmama neden oldu olmalıydı. Dolayısıyla anlatım bozukluğu vardır. B şıkkı. Sana uzun bir mektup yazacağım. Burada anlatım bozukluğu yoktur. Doğru cevap B şıkkı olacak. C şıkkı. Okulu bitirdiğine çok sevindim. Evet. Burada da anlatım bozukluğu vardır. Okulu bitirmene çok sevindim şeklinde olmalıydı. D şıkkı. İlgi ve alaka göstermen beni çok mutlu etti. İlgi ile alaka aynı anlam olduğu için fazladan kelime kullanılmış. Burada da anlatım bozukluğu vardır. 6. Sınıfta kaldığımı duyunca annemin etekleri zil çaldı cümlesinde anlatım bozukluğunun nedeni aşağıdakilerden hangisidir? A. Anlamca çelişen sözler. B. Anlam belirsizliği. C. Deyim yanlışlığı. D. Gereksiz sözcük kullanımı. Evet.
Bu cümledeki anlatım bozukluğu deyim yanlışlığıdır. Sınıfta kaldığımı duyunca annemin etekleri zil çaldı. Buradaki etekleri zil çaldı yanlış kullanılmıştır. Etekleri zil çalmak demek sevinmek, heyecanlanmaktır. Sınıfta kaldığını duyunca sevinilmez. 7. Numaralandırılmış sözcük gruplarından hangisi çıkarılırsa cümlenin anlatımı bozulmaz. Bu soruyu çözmek istediğini kulağıma alçak sesle fısıldadı. Evet. Alçak sesleyi çıkarırsak bu cümlenin anlatımı bozulmaz. Doğru cevap C şıkkıdır. 8. Yukarıdaki cümlelerden hangisinde anlatım bozukluğu vardır? 1. Güzel Sanatlar Akademisi Türk sanatını geliştirmek amacıyla kurulmuştur. Burada bir anlatım bozukluğu yoktur. 2. Akademinin yaptığı tek şey Batı kopyası gençler yetiştirmek. Bu cümlede de anlatım bozukluğu yoktur. 3. Onlara da ne Türk milleti ne de Batılılar değer veriyor. Bu cümlede de anlatım bozukluğu yoktur. 4. Akademi şimdiye kadar Türk sanatıyla ilgili ne ciddi bir dergi ne de bir kitap yayımlamamıştır. Evet. Burada anlatım bozukluğu vardır. Dolayısıyla doğru cevap D şıkkıdır. Şuradaki N kelimesi fazladan yazılmış. 9. Geçiş bağlantı ifadelerinden bazıları cümlenin anlamını tam tersi olacak şekilde değiştirir. Bu ifadeler düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler denir. Düşüncenin yönünü değiştiren ifadeler kullanarak cümle kurmak isteyen öğrencilerden hangisi doğru bir cümle kurmuştur? A şıkkı Tunç. Bir çuval inciri berbat etti. Oysa ki ona çok güvenmiştim. Evet. Burada doğru bir cümle kullanılmış. Doğru cevap A şıkkı olacak. B şıkkı Tuncay. Yazılmasından memnuniyet duyduğunu özellikle belirtti. Evet. Özellikle burada yanlış yerde kullanılmış. Özellikle kullanılmamalıydı. C şıkkı Tülay. Kısaca tiyatro eğlendirirken öğreten bir sanattır. Evet. Buraya da kısaca kelimesi gereksiz olmuş. D. Tülin. Yarın derslere başlıyoruz. İlk olarak sözcükte anlam konusunu işleyeceğiz. Burada da ilk olarak kelimesi yanlış kullanılmış. 10. Aşağıdakilerden hangisi bu grafikten yola çıkılarak söylenemez? A şıkkı. En fazla okunan kitap türü denemedir. Evet, bu ifade doğru. Çünkü deneme sayısı 30 adet, diğerlerinden daha fazla. B şıkkı. Roman türündeki kitapların okuma oranı, şiir ve kişisel gelişim kitaplarının okuma oranlarının toplamına eşittir. Şimdi şiir kitapları 25, kişisel gelişim kitapları 10. 25 ile 10'u topladığımızda 35 yapar. Roman kitaplarının toplamı ise 20 tane. Evet, bu yanlış olmuş. Dolayısıyla doğru cevap B şıkkıdır. C şıkkı, deneme kitaplarının okuma oranı roman ve kişisel gelişim kitaplarının okuma oranının toplamına eşittir.
Evet, deneme 30 adet, roman 20, kişisel gelişim 10. 20 ile 10'un toplamı 30'a eşit. Evet, C şıkkı da doğru. D şıkkı. Şiir kitaplarının okuma oranı kişisel gelişim ve hikaye kitaplarının okuma oranının toplamına eşittir. Şiir kitaplarının sayısı 25, kişisel gelişim 10, hikaye 15. 10 ile 15'in toplamı 25'e eşittir. D şıkkı da doğrudur. D. Aşağıda verilen tanılayıcı dallanmış ağaçtaki bilgilerden bazısı doğru, bazısı yanlıştır. İlk ifadeden başlayarak ve cevap oklarını takip ederek doğru çıkışa ulaşınız. Arkadaşınız öğretmen olduğunuz için sizi takdir ediyor ve hayranlık duyuyor cümlesinde nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Bu ifade yanlıştır. Buradan ilerleyelim. Merdivenlere oturup ağaçlardaki kuşlara baktım ve seslerine kulak verdim cümlesinde tamlayan eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Evet, kuşların seslerine kulak verdim olacaktı. Bu ifade doğru olduğu için buradan ilerleyelim. Önümüzdeki hafta turistik ve iş gezisine çıkacağız cümlesinde tamlama yanlışlığından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Evet, bu ifade de doğru olduğu için 5. çıkıştan çıkılır.